Ya kabul etmezse yine dönmeyi?
Edecek aga. Edecek. Yavuz komutanım yalnız bırakmaz bizi. Bu ara biraz böyle gizemli mizemli takılıyor ama geçer o da.
Oğlum adam 6 aydır resmi olarak ölü. Öyle dirilmek kolay mı? Nasıl gelsin?
Döner döner. Yeter ki dönsün aga. Diriltmek bizim işimiz evvelallah.
Bu sefer çok kararlıydı ama. Biz yine de her türlü cevaba hazır olalım da.
Bu garibim de Yavuz komutan düğüne gelecek diye seviniyor.
Ya ona da gelir herhalde ya.
Gelmesine gelir de kimse bilmiyor ki. Nasıl olacak o iş? Nazlı var ya, öğrense cin çarpmışa döner. Erdem Yabay halledeceğim dedi ama dur bakalım.
Aga bence çat diye gelsin düğüne. Böyle alıştıra alıştıra olacak iş değil. Gelsin halaya girsin hemen. Halay da kaynar arada. Vallahi bak çok mevzu olmaz.
Keşanlı ve dahiyane çözümleri.
Boncuğum, bu sefer her şey tamam, merak etme.
Selamun aleyküm usta.
Aleykümselam.
Biz Yavuz komutana bakmıştık.
Affedersin, kime?
Yavuz komutan.
Tamam usta, yabancı değiller.
Ne iş bu, ben anlamadım. Bir Yavuz diyorlar, bir Ömer diyorlar. Benim aklım ermez böyle şeylere.
Hayırdır, nereden?
Karabayır'dan eşyaları topladık.
Yeni görev ha?
Bir sizinle konuşalım dedik komutanım.
Tamam, konuşalım.
Komutanım. Sen olmadan olmaz bu iş. Gel bizi bir başımıza bırakma ha.
Anca beraber kanca beraber komutanım. Omuz omuza çarpıştığımız günlerin de hatırı yok.
Ahmet Kartal'ın, Hafız abinin hiç mi hatırı yok? Komutanım, hadi dönün şu göreve.
Komutanım, seni anlamıyoruz sanma. Sen ne acı çektiysen aynısını biz de çektik.
İçimizden biri şehit olsa vicdanı sızlamayacak mı? Ah keşke orada olsaydım demeyecek misin?
Ben diyeceğim dedim beyler. Ben yokum. Konu kapanmıştır.
Ya ne demek yokum ya? Ne demek yokum ya? Nasıl dersin bunu komutanım? He? Hadi bizi geçtim. Bizi boş ver. At bizi. Üniformayı da mı özlemedin? He? Göğsünde Türk bayrağıyla üzerine gitmeyi de mi özlemedin?
Nasıl özlemem oğlum?
Silah odasındaki o hazırlanışlarınızı, helikopterde o rüzgarın yüzüme vuruşunu, siperde sıkışınca avcı gelir, şimdi çıkarır bizi diye düşünmeyi, dağlarda, tepelerde, karanlık gecelerde aşığın söylediği türküleri, arkamı her döndüğümde çaylağı görüşümü, senin deliliklerini nasıl özlemem? Delirdiniz mi siz? Kafayı mı yediniz?
Ne güzel ya komutanım işte. Niye bu inat? Niye yoksun komutanım? Niye?
Yoruldum. Tükendim. Koskoca ordu size komutan mı yok?
Var. Ama biz sizi istiyoruz komutanım.
Ben istemiyorum. Oldu mu? Ben yokum. Anlayın ya. Yokum. Öldüm artık. Anlayın.
Tamam beyler. Uzatmayalım. Yavuz komutan son sözünü söyledi.
Eyvallah.
Bak bu olmadı ha komutanım. Bu hiç hoş olmadı komutanım.
Canınız sağ olsun. Her şeyin bir kolayı var. Biz de ölenle ölmeyiz, ne yapalım?
Bari düğünüme gelin komutanım. Son bir zeybek oynarız. Eyvallah.
Bak göreceksiniz bu işin altından da o Dragan çıkacak.
Hayır abi. O nasıl ele geçirdi ki bizim ajanlarımızın listesini?
Nasıl geçirecek? Yurt dışında tasmalarını tutan köpekler vermiştir adresi.
Hepsine sıra gelecek aga. Hepsine. Dragan'a da arkasındaki haysiyetsizlere de. O Dragan patlattığı bombaların, yaktığı canların hesabını vermeden uyku hepimize haram.
Aynen. Önce kardeşlerimizi kurtaralım da.
O kızın kimliği miydi abiciğim?
Hey ya, kaldı elimizde.
Ne yapacaksın? Nasıl vereceksin?
Ne kimliği? Kadıköy'de bir mekanda çalışıyormuş. Yarın gidip bir ara vereceğim öyle.
Peki abicim sen nereden biliyorsun kızın nerede çalıştığını?
Kimliğinde adı soyadı yazıyor oğlum. İnternette. <laughs> Ya Allah Allah, cahil cahil sorular. İnterneti bilmiyor.
Adı ne dedin kızın?
Melisa Yılmaz.
Var memlekette 500 tane Melisa Yılmaz. Sen nasıl buldun da o kızı verdin cüzdanına bakayım ha?
Kimliği bende mi kalsaydı kızın? Ne istiyorsunuz ya?
He? Niye bu sinir?
Kısa devre yaptı, zoruna gitti biraz. <laughs>
Neye gülüyorsunuz ya?
Ya şu Keşanlı'nın kimliğini aldığı kız yok mu abici? <laughs>
He.
Şey yani, pardon komutanım.
Beyler, önce şunu bir açıklığa kavuşturalım. Resmi durumlar ve operasyonlar dışında nasılsak öyle olmaya devam edeceğiz. Bu timin bir tane komutanı var. O da Yavuz komutan. Bugün olmasa da elbet bir gün dönecektir.
Dikkat!
Beni rahatla dinleyin. Çok zamanımız yok biliyorum. Ama konuşmamız gereken bir konu var. Yavuz.
Bir sıkıntı yok değil mi komutanım?
Yok. Komutanınızı merak ettiğinizi biliyorum. Yavuz başını belaya falan sokmadı.
Çok şükür.
Mesele şu ki Yavuz artık resmi olarak sizin komutanınız değil. Arkadaşlar, bizler bu vatanı korumak için and içmiş askerleriz. Yavuz sizin her zaman komutanınız. Ona diyecek bir şey yok. Ama şartlar ve emirler bizi farklı bir noktaya getirdi. Siz Yavuz'a canınızı emanet eder misiniz?
Ederiz çok şükür.
Hala o komutanınız mı?
Her zaman komutanımız komutanım.
Güzel. Böyle düşünmeniz, böyle hissetmeniz gurur verici. Peki iki eliniz kanda olsa yardımına koşar mısınız?
Koşarız komutanım.
O da sizin yardımınıza koşar.
Koşar tabii.
Ama ne olursa olsun o resmen bir asker değil. Resmen bir devletin görevlisi değil. Biliyorum hepiniz onun yaşadığını öğrendikten sonra her şeyin eskisi gibi olacağını düşünüyorsunuz. Ama olmayacak. Arkadaşlar, Yavuz bizde değil artık. Demek oluyor ki Yavuz sadece görev dışında görüşebileceğiniz, derdinizi anlatabileceğiniz bir arkadaşınız, bir abiniz. Operasyonlar hakkında kimseye bir şey anlatmayacağınızı biliyorsunuz. Yavuz'un da buna dahil olduğunu bilmenizi isterim. Görev görevdir arkadaşlar. Ve vatan görevi her şeyden kutsaldır.
Peki hiç mi ihtimal yok komutanım?
Siz gördünüz. Var mı?
Yok.
Tartışacak bir şey de yok. Görev ne gerektiriyorsa gereğini yapacaksınız. Tamam. Saygıda kusur etmeyin. Ama unutmayın, resmi görevde değil. Anlaşıldı mı?
Aga size de oluyor mu aynısı havadayken?
Ne oluyor mu abi?
Böyle bir mayışma, uyku gelmesi, bir huzur.
Al işte deli.
Abi senin havada uykun mu geliyor?
He. Sizin gelmiyor mu?
Adama adrenalin de istemiyor. Nasıl bir cinsin oğlum sen?
Aga ne güzel kuş gibi süzülüyorsun havada. Böyle tatlı tatlı rüzgar esiyor. Bulutlar yanından geçiyor çarşaf gibi. Mis gibi uyumalık işte.
Oğlum saniyede 50 metre düşüyorsun. Hangi kuş lan bu?
Aman komutanım dalarsın edersin, paraşütü unutma.
Ya en sevmediğim kısım da o zaten ha. Tam böyle tatlı tatlı süzülüyoruz. En güzel yerinde 1000, 2000, 3000 derken tak açılıyor bu meret. Sonra böyle kontrol montrol derken süzülüyorsun yere işte ya.
Hedefe 10 saniye.
Aşık. Ne kadarımız var?
Varmak üzereyiz komutanım.
Komutanım, yaklaşık 50 metre arayla 3 nokta var. Saat 9 yönünde 2 kişi. Saat 11 yönünde 2 kişi. Saat 3 yönünde 2 kişi. Sığınak girişinde 2 kişi.
Komutanım plan nedir?
Üçe ayrılıyoruz. Karabatak Aşık. Saat 9 yönü. Keşanlı Çaylak saat 3 yönü. 11 bende.
Anlaşıldı.
Komutanım tek gitmesen.
Mecburuz. 3 noktayı aynı anda temizleyemezsek içeriği uyandırabilirler.
O zaman başlıyor muyuz?
Üç deyince çıkıyoruz. Tamamdır.
3.
Ne oluyor lan? Sen kimi yakıyorsun lan? Çık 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 çık.
Çık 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 hadi. Koş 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 çık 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 çık. Çabuk çabuk.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin! İmdat!
Bıraksaydın da diri diri yanmak ne demek görseydik.
Biz hiçbir zaman onlar gibi olmadık. Olmayacağız da kardeşim.
Anladın mı lan şimdi aramızdaki farkı?
Siz iyi misiniz?
İyiyiz iyi. Tam zamanında yetiştiniz.
İyisiniz iyi. Aslan kardeşlerim benim.
Eyvallah.